İran İslam Cumhuriyeti'nin binlerce yıllık zengin tarihine sahip bir ülke olduğunu düşünürsek, dünyanın en köklü uygarlıklarından birine ev sahipliği yaptığını söyleyebiliriz. Ancak kırk iki yıl önce gerçekleşen İslam Devrimi ve ardından getirilen yeni politikalar İranlılar için köklü değişikliklere neden oldu. Bu durum İran'ın zıtlıklar ülkesine dönüşmesine yol açtı. Bu da hem orada yaşayanlar hem de turistler için karmaşık bir deneyim sundu ve sunmaya devam ediyor. Videomuzda İran'da büyümüş bir kadının hayatını konu alarak bu ikilemin içindeki insanların yaşadığı deneyimleri anlamaya çalışacağız. Ayrıca sadece kadınlar için değil, erkekler için de geçerli olan zorlu ve ilginç yasaklara göz atacağız. Ancak önce İran İslam Cumhuriyeti'nin genel özelliklerine bir göz atalım. İran, Orta Doğu'nun merkezinde yer almakta ve bir köprü gibi Hazar Denizi'ni Fars Körfezi'ne bağlamaktadır. Bu ülke dünyanın kurak iklim kuşağında yer almasına karşılık farklı bir iklim türlerini barındırmaktadır. Yılın belirli dönemlerinde çeşitli bölgelerinde dört mevsim birden yaşamak mümkündür. bir milyon altı yüz kırk sekiz bin yüz doksan beş kilometre kare yüzölçümüne sahip olan İran, Türkmenistan, Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, Irak, Pakistan ve Afganistan gibi ülkelerle de komşudur. iki yüz yılı aşkın süredir ülkenin merkez şehri konumunda olan Tahran, halen İslam Cumhuriyeti'nin başkentidir. Ülkenin diğer önemli şehirleri ise Meşhed, İsfahan, Şiraz, Tebriz, Kerman, Urumiye, Yezd olarak sıralanabilirler. İran, milattan önce dört binlere dayanan tarihiyle ve var olan yerleşmeleriyle dünyadaki en eski uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Tarih boyunca İran, Avrasya'daki merkezi ve önemli konumu nedeniyle jeostratejik öneme sahip olmuş, dolayısıyla da birçok devletin ve uygarlığın dikkatini cezbetmiştir. Medler, Ahamenişler, Büyük İskender yönetimindeki Makedonyalılar gibi birçok devleti topraklarında barındırmış, zengin bir tarihi kültüre sahip olmuştur. İran günümüzde bölgesel bir güçtür ve uluslararası enerji güvenliği ve dünya ekonomisinde geniş petrol ve doğal gaz kaynakları sonucu önemli bir konuma sahiptir. iki bin yirmi dört verilerine göre yaklaşık seksen dokuz milyon nüfusu bulunan İran, dünyanın en kalabalık on sekizinci ülkesidir. Etnik olarak nüfusunun yarısından fazlasını Farslar oluştururken, azınlık olarak Azeriler ve Kürtler ve onlardan çok az sayıda olarak Beluçlar, Türkmenler ve Araplar bulunmaktadır. İran'da yaşayan Türk sayısı da azımsanmayacak kadar çoktur. İran platosu Asya'daki eski medeniyetlerin en eski merkezlerinden biridir. Bu platoda ilk yerleşimin tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte eldeki deliller çok eski zamanlardan beri bu toprakların yerleşim amaçlı kullanıldığını göstermektedir. Aryai kavimlerin İran platosuna göçü milattan Önce üç bin yıllarında başladı. Milattan önce üç yüz otuz yılında Hehameneşiler İran'ın ilk büyük imparatorluğunu kurdular. Bunlardan sonra Sulukiler, Partlar, Sasaniler, Gazneliler, Selçuklular, Timurlular ve Türkmenler gibi uygarlıklar bu topraklarda hüküm sürdü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şubat'ında İmam Hümeyni rehberliğindeki İran halkının kıyamıyla iki bin beş yüz yıllık şahlık düzeni yıkıldı ve İslam Cumhuriyeti rejimi kuruldu. İran İslam Cumhuriyeti bayrağı yeşil, beyaz ve kırmızı renklerde olup İslam Cumhuriyeti'nin özel simgesini taşır. Yeşil ve kırmızı şeritlerden her birinin üzerinde yan yana dizilmiş on bir adet Allahu Ekber lafzı yer alır. Ortadaki beyaz şeridin tam ortasında yer alan kırmızı renkli simge ise kelime-i tevhid yani La ilahe illallah kelimesini temsil eder. Anayasaya göre İran'ın resmi dili Farsçadır. Diğer yerel dillerin basın ve medyada kullanımı ve okullarda öğretimi serbesttir. İran'ın yüzde doksan sekizi Müslümandır. Mevcut diğer dinler Hristiyanlık, Bahai inancı, Zerdüştlük ve Yahudiliktir. Anayasaya göre İran'ın resmi dini tahmin edebileceğiniz gibi İslam'dır. İslam dışında Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Yahudilik azınlık dinleri olarak kabul edilmiştir. İran'da ulusal bayramların yanı sıra dini bayramlar da büyük şevkle kutlanır. En önemli dini bayramlar ibadetle geçirilen kutsal üç aylar ve bir aylık Ramazan orucunun ardından kutlanan Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, Hazreti Muhammed'e peygamberliğin verildiği gün olan Biset Bayramı, Hazreti Peygamber'in doğum günü gibi bayramlardır. Ayrıca tüm Müslümanların bayramı olan Cuma günü İran'da resmi tatildir. İran büyük oranda petrol ve doğalgaz ihracatına bağlı, potansiyelinin altında seyreden kırılgan bir ekonomiye sahiptir. Son yıllarda A B D'nin başını çektiği uluslararası ambargolar, petrol fiyatlarındaki düşüş, düşük rekabet, toplumsal krizler, verimsizlik gibi sebeplerle ülke ekonomisinin oldukça zor bir dönemden geçmektedir. Yaşanan bu sorunlar nedeniyle ulusal para birimi olan İran riyali büyük bir değer kaybına uğramıştır. Ayrıca resmi kur ile piyasa kuru arasında ciddi farklar meydana gelmiş, işsizlik, yoksullaşma ve enflasyon rakamları giderek artmıştır. Bütün bunlar İran halkının refah seviyesini ve yaşam standartlarını belirgin biçimde geriletmiş durumdadır. Bu nedenle devlet çeşitli alanlarda sürekli olarak sübvansiyonlar uygulamakta, bu da bütçeye çok büyük ek maliyetler getirmektedir. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzde elli beşini oluşturan hizmet sektörü istihdamın yaklaşık yarısını sağlamaktadır. Sanayi sektörü ise gayri safi yurt içi hasılanın ve istihdamın yüzde otuz beşini temsil etmektedir. Önemli sektörler arasında petrol, petrokimya, gaz, gübre, madencilik, imalat, tekstil, inşaat ve gıda işleme bulunmaktadır. Petrol ve doğalgaz rezervleri bakımından İran, dünyanın enerji sahasındaki en zengin ülkelerinden biridir. Kanıtlanmış yüz elli yedi milyar varil petrolü ile Venezuela, Suudi Arabistan ve Kanada'nın ardından dördüncü sırada bulunan İran, otuz üç nokta yedi trilyon metreküplük doğalgaz rezervi ile de Rusya'nın ardından ikinci sırada yer almaktadır.
Dış ticaret hacmi A B D ambargolarına bağlı olarak ciddi dalgalanmalar göstermektedir. İhracat gelirlerinin yarısından fazlasını ise petrol ve doğalgaz oluşturmaktadır. İran'da şeriat hukuk sistemi uygulanmaktadır. Özellikle şeriat kuralları içeren İslami Ceza Yasası içeride ve dışarıda faaliyet gösteren insan hakları savunucuları tarafından eleştirilmektedir. İran Anayasası madde yüz elli yediye göre yargı erki başkanını dini lider beş yıllığına atar ve bu kişi yargı gücünün en başında yer alır. Ayrıca bu maddeye göre yargı gücünün başında olan bu kişinin din adamı olması gerekiyor. Öte yandan İran Anayasası'na göre hakimlere atama, azil ve terfi konusunda yargı erki başkanını yetkilendirmiştir. Bununla birlikte yüksek mahkeme olan ülke Yüce Divan Başkanı'nı da yargı erki başkanı atamaktadır. Dolayısıyla yargı gücünün dolaysız ve dolaylı olarak dini lidere bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Şeriatla yönetilen bu ülkede kadın olmanın oldukça zor olduğunu tahmin edersiniz. İran'da kanunen evlilik yaşı on üç ve eğer aile izin verirse daha da küçük yaşta evlendirilebiliyorsunuz. Ayrıca İran'da kadının boşanma hakkı yok. Bir evlilik bitirilmek istendiğinde boşanma davasını kadın açamaz. Erkeğin yasal olarak dört kadınla evlenmesinde sorun yoktur. Ancak kadın mahkemeye gidip kocası başkasıyla evlendiği için ya da başka bir sebeple boşanma talebinde bulunamaz. Anne baba ayrıldığında ise kadınlar çocuklarının velayetini tam olarak alamazlar. Sadece evlenmeden önce sözleşme yapılırsa durum değişebilir. Çocuk kız ise yedi yaşına kadar, erkek ise beş yaşına kadar anne ile kalabilmektedir. İranlı bir kadının üniversite okuması da hem zor hem de karışık. Çünkü başarılı bir öğrenci olsanız bile bazı bölümlere giremiyorsunuz. Gerekçesi ise iş bulamamanız. Ayrıca İran'a gittiğinizde unutmayın, toplu taşıma araçlarına kadınlar önden, erkeklerse arkadan biniyorlar. İran'da alkol veya uyuşturucu almak istiyorsanız bir daha düşünün. Çünkü idama kadar giden çok ağır yaptırımları var. Ayrıca paranızın da çok olması lazım. Çünkü alkol bu ülkede kara borsada. Bunun yanında otel yerine bir evde kalmayı denerseniz ve ev sahibinin güvenini kazanırsanız geceleri alkol, uyuşturucu ve eğlence ile örtülü bambaşka bir İran ile karşılaşabilirsiniz. Ancak her an bir polis baskınına hazır olmalısınız. İran'da batı müziği ve kadın sesi kesinlikle yasaktır. Halka açık yerlerde kadın ya da erkek dansa, baş veya bedeni ritmik olarak sallamaya kesinlikle izin verilmez. Alacağınız hapis cezasına kırbaç cezası da eşlik eder. Heykeller, modeller, oyuncak bebekler ya da cansız vitrin mankenleri insan vücudunun tasvirleri olarak görülüyor ve izin verilmiyor. Birçok Arap ülkesinde ve İran'da bu durum putperestlik olarak karşılanıyor. Bu kural yöneticilerin en çok dikkat ettikleri konuların başında görülüyor ve toplumda sıkı bir denetim uygulanıyor.
Öyle ki en popüler oyuncaklardan olan Barbie bebekler Batı özentisi oldukları gerekçesiyle yasaklanırken cansız vitrin mankenlerinin vücutlarının kıvrımlarını belli edecek şekilde giydirilmelerine kesinlikle izin verilmiyor. Sinema ve tiyatroda bile belli başlı yasaklar vardır. Aslında bu iki sanat ülkede oldukça gelişmiş durumda. Ancak sahnede ve kamera önünde erkek ve kadın yan yana gelebilseler de temas etmeleri yasak. Ayrıca siyaset ve din gibi konuları işlemek de yasak. İran'da dinden çıkmak yasak. Sonradan Müslüman olabilirsiniz ancak İslam'dan çıkamazsınız. Bunun için yurt dışına gidip dininizi değiştirmeniz gerekiyor. Yıllardır uluslararası camiadan ambargo gören İran'da Mastercard, Visa gibi altyapı sistemli kredi kartı kullanılmıyor. Daha doğrusu dışarıdan giden biri olarak kendi kredi kartınızı kullanamazsınız. Ancak bir İranlı yerel kart kullanabildiği gibi siz de turist kartı kullanabiliyorsunuz. İran'a bir kadın olarak gittiğinizde başınızı örtmeniz ve boyun kısmını kapatmanız gerekiyor. Erkekseniz şort giymeniz de yasak. İran caddelerinde her seksen kişiden birinin sivil polis olduğu söylenir. Yani her an tutuklanmak bu ülkede mümkün. Yine bir turist olarak İran'da fotoğraf ve video çekerken dikkatli olmalısınız. Çünkü rejim ülkeyi çoğunlukla dış dünyaya kapatmış durumda ve sizi bir ajan olarak nitelemeleri işten bile değil. Ayrıca ülkede internet de özellikle yerel halk için kısıtlanmakta. Bir otelde kalıyorsanız belki bir nebze daha rahat internet kullanabilirsiniz. Ancak unutmayın, bağlantı hızınız oldukça yavaş olacak ve muhtemelen sosyal medya kullanamayacaksınız. İran'da kadın evli ise kocasının izniyle, bekar ise on sekiz yaşını doldurmuş olsa da bir kereye mahsus babasının izniyle pasaport alabilir ve yurt dışına çıkabilir. Ancak on sekiz yaşından küçük ise her çıkışta babadan izin kağıdı alması gerekmektedir. Baba yoksa büyük baba veya amcadan da izin alınabilir ama hiçbir şekilde anne bu konuda söz sahibi değildir. İran'da kadınlar yasalar gereği erkekler ile birlikte düğün, parti kutlama ve benzeri etkinliklere katılamaz. Erkeklerin olduğu ortamda ya da bir erkek ile dans edemez. Çünkü dans etmek kadın için bir suçtur. Zaten haberlerde de dans videoları yüzünden İran'da tutuklanan kadınları sık sık görmekteyiz. Zumba, aerobik ve body ritim gibi spor aktivitesi olarak kabul edilen danslar İran kültürüne ters düştüğü için yasak kapsamındadır. Peki bütün bu yasakların ardında bu insanlar nasıl yaşıyor? İran'dan bir emekçi kadının anlattıklarına kulak verelim. Merhaba, ben İran'da yaşayan bir kadınım. İran'da kadın olmak dünyanın diğer bölgelerinden farklıdır. Burada kadın olmak kendinizi erkeklerden daha aşağılık hissetmeniz ve birçok kısıtlamaya maruz kalmanız demektir. Çocukluğumuzdan beri sokakta oynamamıza bile izin verilmedi. Diğer kızlarla bile. Küçük kızlar için bile başörtüsü takmamak birçok suçlamayı beraberinde getirdi. Erkekler tarafından herhangi bir rahatsızlık yaratılsa dahi kız çocukları ve kadınlar kesinlikle suçludur. Bununla birlikte birçok alanda aileler hala bir kızın tüm geleceğini ve hayallerini yok eden batıl inançların ve yanılsamaların etkisi altındadır.
İran'da yaşayan bir kadın olarak tüm bu baskılara ve kısıtlamalara, ayrımcılığa çocukluğumdan beri maruz kaldım. Mesela daha genç bir kızken bir gün her zamanki gibi yorgun argın okuldan döndüğümde evimizde orta yaşlı bir kadınla karşılaştım. O gittikten sonra beni oğluyla evlendirmek için geldiğini öğrendim. Dini sebeplerden dolayı evleneceğim kişiyi seçme hakkım yoktu ve reşit olmadığım halde evlendirildim. Ağlamalarımın ve çektiğim acıların ailemin bu kararını değiştirmeye hiçbir etkisi olmadı. Benim için hayatım o gün bitti. Hayalim hemşirelik okumaktı ama iki ay sonra yerini ev kadını olarak evde kalmaya bıraktı. Evlilik töreni çok basitti. Korkudan ağlamaya bile cesaret edemedim. Düğün töreni sırasında bazı sayfaları imzalamam istendi. O gün o sayfaları okuyacak vaktim olsa bile cümlelerden hiçbir şey anlamayacaktım. Ama daha sonra o kağıtları imzalamanın acı ve ıstırapla dolu sonsuz bir hapis cezası anlamına geldiğini öğrendim. Kocamın izni olmadan evimden bile çıkamayacağım yazıyordu. Halen evlilik esnasında bu belgelere imza attırılan binlerce kızın hayalleri ateşe veriliyor ve kül oluyor. Aşksız, hayal kırıklığına uğramış depresif kadınlar. Bir yıllık evliliğimden sonra ilk çocuğum doğdu. Genç yaşta evlenmiştim. Bu ekonomik ve sosyal koşullarda istenmeden dünyaya gelen bir çocuğun geleceği ne olabilir diye defalarca düşündüm. Genç kızların ve kadınların sürekli olarak babaları veya erkek kardeşleri tarafından yargılanma korkusu içinde yaşadıkları bir toplumda adaletten nasıl bahsedilebilir ki? Sadece geçtiğimiz yıl medyada birçok kadın cinayeti vakası haber oldu. Gerçek sayı kesinlikle medyada yer alanından fazlaydı. Çünkü uzak bölgeler ve özel etnik gruplar hakkında yeterli bilgi yok. Erkeklerin tacizine kadınların sebep olduğunun düşünüldüğü ve başörtüsü takmamanın iffetsizlik sayıldığı bir ülkede yaşayan kadınlar olarak bu toplumun ilerlemesini nasıl umut edebiliriz? İki çocuğumla birlikte hayallerime ulaşabilmenin, özgürlüğün, güvenliğin ve fikirlere saygının gerçek anlamını bulmanın ancak başka bir ülkede mümkün olacağını düşündüm hep. Çünkü kendi ülkemde kadınlar ve kızlar hep acı çekiyorlardı. Ama artık İranlı kadınlar da haklarını almak için savaşıyorlar. İran'da erkekler için de yasaklar vardır. Erkekler de halka açık yerlerde kahkaha atamazlar, sevinçli görünemezler ve aşırı eğlenemezler. Erkekler de kadınlar gibi görünümleri açısından çok katı kurallara tabidir. Mesela İran'da erkeklerin de vücutlarını belli eden giysiler giymesi yasaktır. Erkekler de kısa kollu tişört ya da gömlek giyemezler. Erkekler kamu önünde eşleriyle bile el ele ya da kol kola yürüyemezler. Kim olursanız olun toplum içinde birbirine dokunmak hem görgü hem de dini açıdan korkunç bir ihlaldir. Erkekler de birbirleriyle tokalaşmazlar. Erkekler için de her türlü tuhaf ya da alışılmışın dışında saç kesimi yapmak, dövme yaptırmak, makyaj, küpe kullanmak kesinlikle yasa dışıdır. Tek kulağa küpe ve erkek göz sürmelerinin geleneğinin Fars krallarının simgesi olduğu hatırlanırsa bu yasak oldukça ironi taşıyor. Ayrıca erkeklerin takım elbise ve kravat kullanmamaları, Batı iş dünyasının sembollerini giymemesi için resmi bir kılavuz da mevcuttur.
Erkekler kıyafet yasaklarına uymadıklarında yakalanırlarsa ilk seferleri ise bir yeniden eğitim merkezine götürülürler. İlk suçları değilse hapse atılırlar. Eşcinsellik yasayla yasaklanmıştır. Eşcinsel olduğu tespit edilen erkekler şehir meydanında asılarak öldürülürler. Mollalar kadınların eşcinsel olmalarına ihtimal bile vermedikleri için onlara dair bir yasa yoktur. Ayrıca İran Şii şeriat hukukunda cinayet işlendiğinde öldürenin ölenin ailesine resmi yetkililer önünde ücret ödemesi yeterlidir. Başka ceza verilmez. Bir kadını öldürmenin bedeli bir erkeği öldürmenin yarısı kadardır. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta aynı ülkemiz gibi ekonomik krizi en derinlerinde yaşayan Arjantin ülke belgeseli yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.